Burak, inadı bırak da bir ara Selena'yı istersen. Yani belli ki kızcağız unuttu doğum günün olduğunu. Ya ara da pasta yetişsin.
Unutmaz abi. Sen benden iyi mi tanıyacaksın Selena'yı? Heh, geldi işte. Bir de unuttu diyordun. Ben demedim mi sana? Benim sevgilim doğum günümü unutma.
Happy birthday to you. Happy birthday Burak Beyciğim. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Fitnat Hanım.
Haklıymışsın abi. Sevgilin seni unutmamış.
Ay aşk olsun Burak Bey. Yani doğum günü partisi veriyorsunuz ve beni çağırmıyorsunuz öyle mi?
Şey, ben...
Ama şaka yapıyorum canım, nasıl da kızardı, kıyamam. Herhalde telefonumun kapalı olduğu bir zamanda aradınız ve ulaşamadınız.
Öyle olabilir.
Öyledir, öyledir. Buyurun Burak Beyciğim, size en pahalı pastahaneden frambuazlı pasta aldım.
Teşekkür ederim Fitnat Hanım.
Rica ederim. Ne demiş Özdemir Asaf? Sen bana bakma, ben senin baktığın yerde dururum. Geçen gün sizin elinizde gördüğüm Özdemir Asaf şiir kitaplarından birini aldım da oradan okudum. Ay bu Özdemir Bey de güzel yazmış şiirleri fakat üç satır üç satır yazmış. Sayfanın geri kalanı bomboş. Ay kitap daha kalın olsun da pahalıya satsın diye mi nedir?
Ne münasebet Fitnat Hanım?
Aa, ay çok affedersiniz, pot mu kırdım ben? Arkadaşınız mı yoksa kendisi? Burada mı beyefendi?
Ee, Fitnat Hanım, Özdemir Asaf şu anda hayatta değil.
Ya yapmayın. Ay başınız sağ olsun. Ölenle ölünmüyor ki. Mukadderat yakınınız mıydı? Ah, hay Allah. Tüh. Aa, kuru pasta. Dur bir tane alayım. <laughs> Gerçi rejimdeyim ama. Hmm, çok güzel.
Burak, hani ben sana bu kadınla evlen ve özel okul sahibi ol demiştim ya.
Ee?
Abi özür dilerim. Yani çok ağır konuşmuşum. Değil kat yat, hatta kaşıkçı elmasını verseler bu kadınla evlenilmez abi.
Üf, al şunu.
Hmm. Bakıyorum da Selena Hanım gelmemiş.
İşe çıktı herhalde, birazdan gelir.
Hmm. Benim de bir sürü işim gücüm vardı ama kendimim diye söylemiyorum. Ne yaptım? Bütün işlerimi bıraktım geldim. Çünkü neden?
Ee, çünkü neden diye bir şey olmaz Fitnat Hanım. Ya çünkü diye ya da neden diye başlarsınız cümleye.
Ay bırakın şimdi Türkçe öğretmenliğini canım. Burası okul mu? Hem biz burada amir memur değiliz. İki yakın arkadaşız, öyle değil mi?
Öyle mi?
Öyle tabii. Rahatlayın canım, rahatlayın. Şey ne diyeceğim? Neden bana arka odadaki pul koleksiyonunuzu göstermiyorsunuz?
E, pul koleksiyonu mu?
Evet.
Benim pul koleksiyonum yok ki.
Aa, geç kalmış sayılmazsınız. Şu dakikadan itibaren pul biriktirmeye başlayabilirsiniz. Aklıma ne geldi? Neden arka odaya geçip sakladığınız mektupların üzerindeki pulları tek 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 beraber sökmüyoruz?
Ben arkadaşlara bakayım. Bir ihtiyacı olan var mı?
Ah, İhtiyacı olan var. Sevgiye, ilgiye ve de şefkate. O da ben.